Van sokaklarındaki yolculuğumuz başlıyor. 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 Geçen hafta üç tane general görevden alındı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Abla biz düşünmeye her zaman da belli adamlar tutmaya düşünüyoruz yani. Milata şey etmesin. <laughs> Bilmiyorum. Bir soru sorabilir miyim? Geçen hafta üç tane general görevden alındı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Vallahi ben bir şey bilmiyorum. Ünlemi takip etmiyor musunuz? Hiç. Kimseyi takip etmiyorum. <laughs> Peki siz teyzeciğim? Öyle dişi şey yoktur konuştu. Onun dişi yoktur konuşsun. <laughs> dişi yok konuşamıyor. <laughs> ha, ya konuşuyor. Peki tamam sağ olun. Teşekkür ederim. Peki siz ne düşünüyorsunuz? O garenler sana kime soracaksın? Süleyman Demir Erre Mahsut Yelbaz'a söyleyeceksin Tasu zamanı Mehmet Ağra söyleyeceksin Bunu ona soram dedi bunlar Alsın almasın tutmasın tutmasın Biliyor ne yapmıştı yani Türkiye hakkında ne yapmıştı Üç tane general görevden alın ne düşünüyorsunuz? Yakalasın <laughs> Ne mu biliyorsunuz efendim? Valla generaller hakikaten yani hangi konuda görevden alındılar bunlar? Hükümet ya. tarafından görevden alındılar. Valla ne düşünebilirim ki? Yapıyorlar genelde zaten bizim genelde. Geçen hafta bilindiği gibi üç tane general görevden alındı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz efendim? Ne konu bakımında? Geçen hafta üç tane general görevden alındı. Hükümet tarafından bu konuda ne düşünüyorsunuz? Şimdi bu konuda ne düşünüyorum? Ha iyi tamam. Şimdi Bunlar çok geç alınmış kararlar. Anladın? Yani bunlar 10 yıl önce alınması gereken insanlardı. Bunlar Türkiye'yi soyup soğuna çevirdiler. İslamya, İslam ya İslam. Türkiye'de yaygınlaştığı müddetçe bu kenarlarların hepsi de işe alınması gerekiyor. Öyle değil mi? <laughs> Aile şiddet konusunda ne düşünüyorsunuz? Valla ben yeni geldim yüksek. <laughs> Şey yüksek oda gelmiş. Peki teşekkür ediyoruz. Sağ ol. Kali doyurmaz ki. Karı doyurur mu? Zaten doyurur. İstediğin zaman doyarsın. Evet. <laughs> Karı doyurmak yok. Ayıp. Ailesin tabi bir şeydir. Eğer böyle iyidir. Eee... eşinizi dövdünüz mü hiç? Nasıl? Eşinize hiç şiddet uyguladınız mı? Evet. Peki neden? Neden? Çünkü ben şimdi aile için şimdi bunlar zorluk çekiyor. Bir köyde kalıyoruz. 60-70 kilometre uzaktan. Bizim yanımız biz daha ya da bizimle e, var. Ne bu? Peki zorluklarınız eşinize şiddet uyguladığınızda çözülüyor mu? Tabii çözülüyor. Tabii bayan her zaman bayan tabii çiçek, bir şey demiyordu. Ben... Tabii çözülüyor diyorsunuz. Tabii tabii. Dönerse çözülüyor. Mecburuz biz. Eşinizi dövdüğünüzde sorunlarınız çözülüyor. Evet evet evet. evet. Peki, ekonomi sıkıntınız var atıyorum. Eşinizi dövdüğünüzde e, size para mı geliyor? Yok para gelmiyor. Yani biz çiftçiyiz. Bunlar çiftçi durumda durum iyiydi. Yani bayamlarımız saygılımız sonsuz. Yani bayamlarımız... ya Az önce dövüyorum dediniz. Şimdi saygımız sonsuz diyorsunuz. Ben yanlış yani, işte, dövmek yoktur. Hayır. Yanlışlıkla söyledim. Evet evet dövmek yoktur. Biz dövmüyoruz. Terbiye anne babadan geçer. Terbiye anne babadan geçer. Evladını dövmeyen dizini döyer. Öyle değil mi? Çocuk serbest bırakılmaz. Peki çocuğu dövmek ileride onun psikolojisine derin yaralar açabiliyor. Sizce bu iyi bir şey mi? Yok, çok yok. Az. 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 Şimdi... Yani şiddeti onaylıyorsunuz. Döverek çocuğumu terbiye ederim diyorsunuz. Hayır hayır. Dövmek yok. Çocuğa... Ama çocuğunu dövmeyen dizini döver dediniz. Evet, çocuğa dini ders vermek. Aile terbiyesi vermek çocuğa verdikten sonra niye çocuk dağlara çıksın? Niye tezgah Niye hırsızlık satarsın? değil mi? Evet. Allah'a emanet Peki teşekkür ederiz.